Bekir Hazar, Londra'dan Paris'e. Avrupa teröristler topluluğuna dönüştü. Terörle yatanların bir gün terör kabusuyla uyanması kaçınılmaz son. Yıllardır ellerinde olan Ankara'nın artık bağımsız hareket etmesi, gerektiğinde rest çekmesi onları terör batağına çekiyor. Avrupa'nın kalbi durumundaki başkentlerde terörist yuvaları oluşuyor, Ankara'yı kaybetmeleri ve bu ülkede istedikleri gibi artık cirit atamamaları onları körleştiriyor. O teröristlerin bir gün başlarına nasıl bela olacağını hesaplayamıyorlar. Dün Avrupa basınında yükselen ırkçı partiler paniği vardı. Trump'ın Amerika başkanı seçilmesiyle birlikte ırkçı partilerin oylarındaki yükselişin daha da artacağını haykırıyorlardı. Avrupa Birliği'nin dağılacak noktaya geleceği vurgulanıyordu. Irkçı partiler birlikten ayrılmayı destekliyor. Dahası iktidara geldiklerinde azınlıkları kovmanın yollarını arayacaklar. Adı üzerinde ırkçı parti ve bugün elini kolunu sallayarak o ülkelerde gezen binlerce teröriste hedef haline gelecek. Atsalar atamayacaklar, satsalar satamayacaklar. Bazı ülkelerde istihbarat raporlarına sığınma hakkı verdiğimiz gruplar sokakları parselliyor, bazı başkentlerde o mahallelere polis bile giremiyor şeklinde ağıtlar yansımaya başladı. O mahalleler içinde P K K'lı gettoların sayısı en kabarık rakam olarak karşılarına çıkıyor. Kandil'den, dağlardan gelen katiller, P K K adına uyuşturucu ticareti yapan çeteler, şantajla para toplayanlar, darbeciler Avrupa'yı tehdit ediyor. Ellerinde terör bumerangıyla şimdilik yaşıyorlar. Türkiye son on yılda öyle nasırlarına bastı ki bu artık açık bir şekilde dışa vuruluyor. Mülteci krizi patladığında Almanya Başbakanı Merkel haftada bir Türkiye'ye geliyor, kendisiyle neredeyse Türk vatandaşlığına geçecek diye dalga geçiliyordu. Çok sayıda A B ülkesi bizle mülteci anlaşması yaptığı için Merkel'i Türkiye önünde diz çökmekle suçluyordu. Merkel'in oyları hızla aşağı düşüyor, uçurumu görüyordu. Almanya mülteci krizinde Ankara'ya teslim olduğu için şimdi teröristlere kucak açarak intikam almaya çalışıyor. Bundan sonraki pazarlık masalarında bize teröristlerle şantaj yapmayı planlıyor. Geçmişte Türkiye şamaroğlanına döndürülmüş Avrupa başkentlerinden gelen ricalar daima emir olarak telakki edilmişti. Ankara'yı Avrupa'yı karşımıza alırsak batarız, bölünürüz diyen liderlerle yönetmişlerdi. Şimdi karşılarında gerekirse masayı devirmeyi göze alan bir Türkiye var. Manzara yılların verdiği alışkanlık refleksiyle adamları delirtiyor. O yüzden topyekün medya silahıyla her gün Ankara'ya ve Erdoğan'a saldırıyorlar. Öyle hale geldiler ki artık İngiltere dahi referanduma giderken eyvah Türkler geliyor sloganlarıyla seçim kampanyalarına giriyor. Seçmenlerini Ankara korkusuyla sandığa çağırıyorlar. Nitekim aynı paranoya ve oyun şimdi de Fransa'da başladı. Fransız sağının iki önemli Cumhurbaşkanı adayı Sarkozy ve Alain Juppé kozlarını ekranlarda milyonlar önünde paylaştı. Açık oturumda Alain Juppé, A B ile Türkiye arasındaki anlaşmayı Alman Başbakan Merkel ile Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kararı olarak yorumladı.
Kabul edilmesi mümkün olmayan mutabakat şartlarına katlanmak zorunda kaldık diye ağladı. Türkiye A B üyeliğine uygun değil diye ekledi. Sazı eline alan Sarkozy de Türkiye'nin yeri Avrupa değil diyerek aynı şekilde milyonların önünde her türlü engelleme için söz verdi. Fransa'yı yönetmeye talip iki aday da tartışma oturumunda işi gücü bırakmış, en büyük seçim kozu olarak Ankara'yı durduracağız sloganlarıyla ekranları inletiyor. Tıpkı İngiltere gibi Fransızların da seçim kampanyası Türk kabusu ile geçiyor. Yarın diğer ülkelerinde aynı kampanyayla seçime gideceği kesin. Yeryüzü hızla tek kutuplu dünyadan çok kutuplu dünyaya doğru gidiyor. Türkiye artık oyun kurucu, stratejik öneme sahip ülkelerden biri. Rusya'dan bile Ankara'ya stratejik ortak olalım teklifi geliyor. on beş Temmuz sabahı Obama yönetiminin generalleri, Türkiye'de bize çalışan askerler tutuklanıyor, biz kiminle muhatap olacağız diyordu. Artık dengeler çok daha fazla değişim yaşıyor, hızına ulaşılamıyor. Amerika'nın yeni başkanı Trump, Fethullah Üsame Bin Laden'dir diyen ve dünyaya Türkiye'nin gözüyle bakmak zorundayız diye ekleyen General Flynn'i Ulusal Güvenlik Başdanışmanı seçti. fetö tehlikesi artık Amerika'nın ulusal güvenlik meselesidir. Bir gün Avrupa'nın da olacak. Bekir Hazar, Takvim.